Bismillah diyelim, yola çıkalım. Teskiye, <coughs> terbiye, bunlar neden var? Demek ki insan hakikatten çok uzaklaştığından dolayı çok bozuluyor. Çok bozulduğu zaman Hazreti Allah'ı unutuyor. Hazreti Allah'ı unutmadaki maksat gaye, yani anlatım, yani onun emir ve nehlerini, yasaklarına uymama. Yoksa Allah Azze Celle Celaluhu her iman ettim diyen, her Müslüman, ehli kitap da bir şekilde Allah var der. Ama Allah Azze Celle Celaluhu'nun sevdiği, istediği, rızası olacak şekilde kulluk yok. Bu da işte insanın nerede yaşıyorsa, ana babasından olsun, çevresinden olsun, toplumsal olarak, millet olarak bozulmasından kaynaklanan şeydir. Hazreti Resulullah'tan da uzaklaşmış olunca insan, Hazreti Resulullah'tan uzaklaşmada nedir? İki sünnetle Peygamber Aleyhisselam'a sadık zannediyor insan. Halbuki Hazreti Resulullah'a sadık olmak için insanın çok sünnete uyması, hadislere uyması gerekiyor. İşte o insan otomatikman o kadar uzaklaşıyor ki çok bozuluyor. Ama dili başka, dili başka konuşuyor. Dil yakınlık iddia ediyor. Dil çok sevdiğini iddia ediyor. Dil böyle hep konuşuyor. İşte kalp, işte o kalp orada hakikat deniyor. İşte tasavvuf Allah yaratmasaydı, ruhsat vermeseydi, insanların toparlanması, düzelmesi çok ama çok zor olurdu. Çok zor olurdu. Toparlanması, düzelmesi çok zor olurdu. İşte Mürşid-i Kamil ve tasavvuf insanın toparlanmasına, yani Kur'an'a dönmesine, yani Allah Azze Celle Celle emir ve nehlerini, yasaklarına rivayet etmesini çeviriyor. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın muhabbetini çeviriyor. Teskiye, kalp teskiye oluyor. Şekil değil, kalp, kalp. İşte insanlar da cahillik öyle de kötü bir şey ki şekille zannediliyor. Dille söylenenler makbul zannedilir. Halbuki Allah'ın muradı mürşid üzerinden, tasavvuf üzerinden kalplerin tezkiyesi. Bozuk olan kalplerin, yani bozuk da neydi? Nefsin bozukluğu. Nefsin bozukluğuydu değil mi? İşte nefsin bozukluğunun düzeltilerek tekrar fıtratı, İslam fıtratına döndürülerek işte insanın gafletten çıkıp neden yeryüzüne geldiğini maksadına ulaştırıyorlar. İşte o yüzden tasavvuf, mürşid-i kamiller kim sever? Teskiye olanlar sever. Kim sevmez? Nefislerine tabi olmuş insanlar sevmez. Yani bu şey gibidir. Recep Tayyip Erdoğan'ın durumu gibidir. Şimdi bu adamı kim sever? Kur'an ve sünnete hafif de bilse buna uyanlar sever. Bunu kim sevmez? Bir düşünün şöyle şimdi. Bunu kim sevmez? Bunu Yahudi sevmez. Hristiyan sevmez. Öyle. Kürdün PKK'lısı sevmez. Suriyeli Esad sevmez. Kimler sevmiyor? FETÖ'cüler sevmiyor. Kimler sevmiyor? Süleymancılar sevmiyor. Yani dikkat edin. Yani kafiri de sevmiyor. Ehli sünnet olduğunu iddia edenler de sevmiyor. Peki kimler seviyor? Tüm ehli sünnet alimleri seviyor. Tüm mürşitler seviyor. Tüm az çok dinini bilenler seviyor. Bak bu ölçüdür. Bir Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği iyi kulu kimler sever ki? Hristiyanlar sevmez kardeşler. Yahudiler de sevmez. Müslüman kimliğiyle dolaşıp da işte kalplere dikkat. Nefislerinden bir haber yok ya. İşte onlar nefislerin esiri olduğu için, onlar menfaatçi oldukları için onlar da sevmez. Yani bunun ehl-i sünnetim demekten ehl-i sünnet olunmadığını görmemiz lazım. İşte mürşidler de öyle zatlardır. Allah için onları ancak kalpleri çevrilmiş insanlar sever. Allah Celle Celaluhu'nun kalplerini küfre, münafıklığa, kafirliğe iteledikleri sevemez. İstediği kadar ibadet ehli de olsa bu insan, bu insandan bir şey çıkmaz kardeşim. Şimdi bunu işiten varsa öyle illa kuduracak. Ona da yapacak bir şey yok. Çünkü bu niye? Bu itikadi meseledir. İşte tasavvuf, tarikat insanın kalbindeki o nefsin hevasını, gücünü kırarak İslamlaşmasına çevirir. Ama insan kendi kendine bunu yapamaz mı? İşte bu Vahhabi zihniyetidir. Bunu yapamaz mı? İnsan kendi de yapabilir. İnsan kendi yapamaz kardeşim.
İnsanın özelliği var. İnsan kopyala yapıştır durumundadır. Yani çocukluğundan beri bir insan çocuk olduğu zaman, yani dünyaya, hakikate geldiği zaman etten kemiğe girdikten sonra artık o çocuk ana babasından ilk görecek alacak. Yani başı boş yok bir insan. İstisna yeryüzünde öyledir yani. Ana babadan şekilleniyor, arkadaştan aldığı eğitimlerden şekilleniyor. Şekilleniyor. Fıtratını bozdu artık o insan. Yani o insan sonra kalkıp da bana Kur'an yeter çekiyor. Ya güzel kardeşim, canım kardeşim yetmez. Hadisler lazım. Sen bırak kendini. Bunları öğrenmen için bir itikat olarak bir mezhebe tabi olman lazım. Bir mezhebin imamına tabi olman lazım kardeşim. Bana Kur'an yeter diyorsun, mezhep yok diyorsun. Kıldığın namazı nasıl kılıyorsun? Üçkağıtçı. Yani örneğin o Vahabiler de. O Hicaz alimleri derler onların alimlerini. Ulan siz oradan alıyorsunuz işte. Ne ayaksın? Namazı icat mı ediyorsunuz? Tek tek eve gidip de bu Vahabilerin özelliği zaten bu. Vahabi değilim, mezheplere iman etmiyorum. O zaman ne yapıyorsunuz kardeşim? Tek tek girip de evde namazı kılmayı mı çözüyorsunuz? Kur'an'da da yok. Kıldığınız namaz Kur'an'da yok kardeşler. Siz de gidiyorsunuz işte ne yapıyorsunuz? Medineli alimlerden, onların nasihatından İbn-i Teymiye'ye dayanıyor çoğu zaten amelde. Onu alıyorsunuz. Ama işinize gelmediği için de mezhep yok. Şeyh yok. Siz de aynısını gidiyorsunuz. Medine'de hocalarınızdan alıyorsunuz. Ama bu sokaktaki ahmaklar, özellikle bu Türkler, bu Medineli, o Vahabi hocaları Türkleri sevmez. Bunları kuruyorlar, kuruyorlar, Türkiye'ye gönderiyorlar. İki Kur'an okumayı öğretiyorlar. İki de tekfiri öğretiyorlar. Tamam, sal gitsin. Ulan seni sevmiyor adam, seni sevmiyor. Ahmak Türk, ahmak Müslüman. Seni sevmiyor adam. Seni salıyor. Ülkenin içine fitne fucur dolaştırıyorsun. Her şey şirk, her şey şirk. Kafaya bak ya. Oğlum sen bunu nereden öğrendin? Bana diyemezsin ben Kur'an'dan öğrendim. Yalan söylemeyin kardeşim. Medine'de hocalardan işte öğrendiniz. Yani siz de ehl-i sünnetin beğenmeyen bizler gibisiniz. Kendinizi kandırıp durmayın kardeşim. Sizde de şimdi hoca var, bizde de hoca var kardeşim. Bizim hocalar ehl-i sünnet amine tabi, yani sahabeye tabi, tabine tabi, tabine tabine tabi. Bunlardan İmam-ı Azam kimdir? İmam Maturidi kimdir? Sizde de aynıları var. Ama siz bunu söylemeye utanıyorsunuz. Ar ediyorsunuz. Aynısını aynısını yaşıyorsunuz. Sonra öyle kimseler olmaz, şirktir. Araya kimseye katamazsın, şirktir. Tuzağa bak ya.
Adamların kafaya bak. Uyuştanı tasavvufta öğrettiler neydi? Bir alkolün uyuşturduğu kafalar var. Bir de ne var? Hatırlayın. Bir de ne vardı? İnanç bozukluğunun kafası var. İnanç bozukluğunun. İşte bu inanç bozukluğunun kafasıdır. Bu kadar basit. Değil mi? İşte insanın ilmi delilleri olması lazım. Yani tasavvuf gerçekten çok hoştur. Çok lezzetlidir. Ama teslim olacaksın. Sana fayda verilmesini istiyorsan ona teslim olacaksın. Şimdi tasavvuf ehline bakıyorsun. Tasavvuf ehli mi tasavvuf ehli diyorsun. Bakıyorsun fıtratı temizlenmemiş. Adam hangi beldede yaşıyorsa o beldenin havasını suyuna alışmış. Kalbinde Mekke yok, Medine yok, menzil yok, hiçbir şey yok kalbinde. O beldede sabah çıkıyor, akşama kadar o beldede dolanıp evine giriyor. Ne? Dışarıdakilerden farklı tribinde. Öyle o da olmuyor kardeşler. O da olmuyor. Çünkü sizi tasavvuf, mürşit, sizi Kur'an ve sünnete ulaştıracak kardeşim. Ulaştıramıyorsa sizde sıkıntı var. Mürşitlerde bir sıkıntı yok. Onlar Allah'ın veli kulları. Onlar Allah Azze Celle Celaluhu vesile kul kılmış. Yani onlarda bir kusur aranmaz. Onlarda bir eksik yok. Eksik olan değişmeyen insandadır. Değişmiyorsun. Yaşantın aynı, kafa aynı, zihniyet aynı, şeklin değişiyor, ona kanıyorsun. İki ibadete kanıyorsun, ona kanıyorsun. Ona kanıyorsun. Sanıyorsun. Avama bakıyorsun, sanıyorsun. Cahile bakıyorsun, sanıyorsun. Böyle biter mi bu? Bitse ne olacak? Sonun ne olacak? Bir daha söyleyelim. Bu tarikat-ı Aliye Nakşibendi saflaştırır. Yani bozulan fıtrattaki bir insanın alırlar içeri. Eğer ki tabi Allah Azze Celle Celle murad olacak. Bakın Allah Celle Celaluhu dilemese olmuyor. Dileyecek. Yani Allah'la arası güzel olacak insanın. Sonra o insanın gerçekten irşada çekildiği zaman teskiye diyorlar. Yani zihni değişecek. Kalbi artık nefisten kurtulacak. Ruhu nefsinden kurtulacak. İşlemler başlayacak. O insan tevhid inancına gerisi geri dönecek. Budur. Budur. Ama diğer işte o yeryüzünde gezen, bizi beğenmeyen ahmaklar tevhid inancı diye gezerler. Her kendi nefislerinden bir haber. Devamlı ehli sünnet kovalar. Devamlı bir tarikat mensubuna yapışacak, kafir diyecek. Adam mutluluğu bu. Adamın mutluluğu bu. Hayatında bir Yahudi, Ermeni kınayamaz ha. Adamın mutluluğu bu. Şia'ya bakıyorsun, ehli sünnet düşmanlığı. Adamın mutluluğu bu. Yani inancındaki mutluluk bu.
Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i radıyallahu anh. Bunları sövmek Hazreti Ayşe annemizi. Yani bunlardan mutlu oluyorlar ya. Ama bunlara sorduğun zaman kıble eğilişti. Bundan sonra bizim inancımız doğru. Bu sapkınlık dünyasında tarikata insap eden kardeşim, Allah için uyan. Allah için değiş. Değiştiğini izle. Yani kalbin İslamlaşacak, Kur'an'a dönecek. Hazreti Muhammed'e dönecek. Medine'siz gün geçirmeyeceksin. Mekke'siz gün olmayacak. Menzilsiz gün olmayacak. Hayatın ona göre olacak. Bırakın kaderin üstüne gidin ama başkalarının kaderlerini kurcalamayın. İlk önce kendi kaderiniz güzel kader olması için çabalayın. Öteki türlü sanmaktan çıkamazsınız. Böyle gerizekalı topluluklar var. Onlara bakar bakar kendinizi de doğru görürsünüz. Allah muhafaza etsin. Ama değişikliğe girmemişsinizdir, teskiye olmamışsınızdır. O günler hep yazık olur. Vallahi yazık olur. Ölmeden önce ölmek lazım. Ne yapacağız? Dikkat edeceğiz.